Doğuştan olabilir. Ana rahminde yapılırken genetik aileden gelen bir özellik olarak nasıl kara kaşlı kara gözlü çıkıyorsak omuriliğin geçtiği deliğin çapı dar olarak da yapılmış olarak çıkabiliriz ve bu bizi çok daha genç yaşlarda, ya bu çocuk ortaokulda lisede de koşturuyordu, oynuyordu, hiçbir şey yoktu, şimdi niye oldu derler. Bir gençlik, büyüme, bir dirilikle olsa bile bir süre sonra bunlar ortaya çıkar. Onun dışında yıllar içerisinde yaşlanma, yıpranmayla ortaya çıkanlar var. Buradaki asıl en önemli sebep birincisi yaşlanmak. Doğal seyir. Kasım ayında da ağaçlar, yapraklar sarıdır. Nisan'da yaprak sarıysa o bir tuhaf ama Kasım'da yaprak sarıysa bu doğal seyir. Saçımızın aklaşması gibi. Yıllar evvel geçirilmiş darbeler, travma. Travma deyince tek bir isim ama Türkiye'de bunu çok açmak gerekiyor. Düşme, çarpma, trafik kazası, kavga, ağaçtan düşme, merdivenden yuvarlanma, damdan düşme. Ben hastalarıma söylüyorum, bir travma var mı? Yok. İşte trafik kazası geçirdiniz mi? Yok. Damdan düştün mü? Evet. Bir de attan düştüm mesela. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Travma bunun hepsinin adı. Üçüncüsü çok hamallık. Çocuk yaşta bağda, bahçede, inşaatta çalışmak. Ondan sonra da hep indir kaldır, ev hanımlarının titizlik hastalığından kaynaklanan, tertip düzenden kaynaklanan çok indir kaldır hammaliyeleri. Köylü kadınların bağda, bahçede, tarlada çalışmaları gibi. Hammaliye diyorum genelinde. Erkekler için de hammaliye. Onun dışında kadınlarda menopoza erken girmek. 38-39 yaşında menopoza girdim. Hele bir de aniden girmek. Yani bir ameliyatla mecburiyetten rahim ve yumurtalıkların alınmasıyla şak diye. Çünkü menopoz bir seyirdir. 3-5 yıl içerisinde yavaş yavaş, uçak da yavaş yavaş alçalır. Lak diye inmez. Menopoza bir giriyorsun, şak diye östrojen bitiyor. Östrojen bitince, östrojeni ben kadınlarda makine yağına benzetirim. Makine yağsız kalıyor. Makine yağsız kalınca pası, garcı, gurcu, gacırtısı, gucurtusu ortaya çıkmaya başlıyor. Sebepler bunlar.